Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bu sefer farklı bir etkinlikle karşınızdayız. Gördüğünüz gibi kulak çubuklarını böyle tüm olanları ikiye böldük.
Hamurlarımız da var.
Boya var, hamur var. Eğer ki merak ediyorsanız, sonucu da görmek istiyorsanız videoyu sonuna kadar izleyin. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Ela boya kutusunu açıyorsun hemen. Evet, Ela boya kutusunu açıyor. Boya kutusundan Ela dikkatli olmalısın. Dökülmemesi gerekiyor çünkü geçen kozalak boyama oyunu oynamıştık. Açıktılar.
Ama onları da ben belki silmiş olabiliriz.
Hayır, var o. Evet. Şimdi tamam, onları aldık. Şu oyun hamurlarını bir kenara alabilir miyim ben böyle bir saniye? Çünkü rahat rahat Zerya yapsın diye. Şimdi ne yapıyorsunuz biliyor musunuz kızlar? Kaç tane mesela şunlardan belirli sayı olarak her renkten yapalım. Ama hamurlarımızın olduğu renkten boya yapacağız arkadaşlar. Mesela şöyle söyleyeyim.
Ben mor yapacağım.
Bak mesela kırmızı var. Burada da kırmızı var. Sarı var. Burada da sarı var. Yeşil var. Yeşil var.
Mor da var.
Mor da var.
Mor da var.
Turuncu da var. Beyaz da gerek yok ama.
Mama,
Ama pembe oyun hamurumuz yok Zerya. O yüzden pembe yapamayız.
Evet.
Çünkü eşleştirmemiz gerekiyor. O yüzden ne yapıyoruz biz? Ela şunları aç bakayım bir dakika. Hangi renk yapacağız önce? Ben size bir söyleyeyim. Hangi renk yapacağız? Mor. Turuncuyu kapatalım o zaman. Ela bak şöyle yapalım. Arkadaşlar şöyle koyacağız. Şöyle fazlalıklarını alacağız böyle kenarlarıyla. Ela bence bir tane selpak getirelim. Onun üstüne serelim. Evet, bir tane selpak getir. Çünkü şöyle boyayacağız. Sonra kurumasını da bekleyeceğiz. Evet, şöyle bırakacağız. Yavaş yavaş hepsini. Nasibe birazcık sıyırman gerekiyor ki bütün boyalar kurusun. Tamam ama Zerya bizde siyah yok. Siyah yapmaman gerekiyor. Hayır, siyah yok bizde. Bak siyah oyun hamuru yok. Anladın mı?
Siyah hamur, oyun hamuru olsaydı yapardık ama yok.
Evet, aslında Ela renklerin karışımından siyah hangisi oluyor onu da yapabiliriz. Nasibe bak ben size göstereyim. Bak şöyle yaptınız ya. Şöyle iyice kenarlarını temizlemeniz gerekiyor ki çabuk kurumaları gerekiyor.
Ben temizledim.
Tamam. Şimdi kaç tane oldu? 6 tane mor yeter bence. Tamam.
Bu ne?
6 tane mor yeter.
Bu ne?
Şimdi o kırmızı, sen kırmızı yapacak mısın?
Bu ne? Evet.
Tamam. Ela siz başka renk yapın o zaman.
Biz turuncu yapalım.
Tamam sen dur Zerya yanına getireyim anneciğim. Evet kızım. Zerya böyle yavaş yavaş yapman gerekiyor. Tamam kızım.
Tamam.
Bak mesela şöyle yaptın ya.
Tamam.
Şöyle kenarını temizleyeceğiz. Sonra böyle peçetenin üstüne koyacağız. Kurumasını bekleyeceğiz. Evet böyle devam edeceğiz. Zerya hadi 6 tane kırmızı yap. Hayır hayır 6 tane olması lazım. Hadi daha devam etmen lazım. Dur bir dakika ben de şöyle bir yapayım sana yardımcı olayım. Zerya tamam. Bak
Bana da hocam.
tamam bak 3 tane kırmızı oldu ya. Hadi onu da yap.
Evet, kaç tane oldu? 4 tane kırmızı. Benimkiyle beraber 5. Hadi bir tane daha yap Zerya, 6 tane olsun. Siz 6 tane turuncu yaptınız mı?
Hayır.
Ama birbirine değmesinler, renkler karışmasın. Tamam. Kırmızıyı kapatabilirsin Zerya sen.
1, 2, 3, 4, 5.
Kırmızı bitti. Şimdi bak biz turuncu...
Tamam.
Aa Ela bozdun ama bir şey olmaz, sehpanın üstünde olduğu için sıkıntı yok. Zerya şimdi bekle. Ha, sarı yapacaksın, tamam. Turuncu yaptık. Mor böyle 2 tane var. Mor da yaptık. Başka hangi?
Yeşil yapacağız.
Kırmızı. Kırmızı da yaptık. Zerya şu an sarı yapıyor.
Ben yeşil.
He, Zerya önce boyamayı yapman lazım.
Yeşil yapalım. O benim.
He, dur dur dur, hayır hayır, bunlar kalsın Zerya.
Gel bak, yeşil yok.
Ela bence bir selpak daha getirmen gerekiyor çünkü burada yer yok. Zerya senin 6 tane yapman gerekiyor. Şu boş olan yerlere koy.
Yeşil de yoktu. Ben yeşil yapıyorum.
Tamam.
Tamam.
Ama yapman lazım. Yo, yo, 6 tane yapacağız biz bunlardan. Şöyle mesela oldu sana 3 tane. 3, 4, 5. Al bir tane daha yapacağız. Sonra sarı bitecek. Ela siz hangi rengi yaptınız?
Yeşil.
Tamam. Otursana anneciğim, böyle kamera görmüyor seni. Tamam. Kaç tane yaptın Zerya bakayım?
3 tane.
Hayır, 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane oldu. Kapat. Yeter, kapatabilirsin. Sarı yeter. Sarı oldu. Sarı da bitti. Şimdi Zerya.
Yeşil.
Zerya yok, beyaz yapmayacağız. Mavi yapacağız. Tamam. Zerya mavi yapabilirsin. Mavi bak, burada mavi var.
Bizde de mavi var. Biz de mavi yapacaktık.
He, o zaman nasıl yapalım? Nasıl yapalım?
Ama o koyu mavi.
Evet Zerya, bu koyu mavidir. Bu koyu maviyi bak burada hepiniz birer tane çubuk yapın kendinize. Evet hadi orada maviyi yapın. Yeşil yaptınız siz değil mi kızlar? Yeşil de tamam. Evet, kaç tane mavi oluyor? Çubuklara bakabilir miyim? Zerya, Zerya oraya koyma anneciğim, karışıyor bak.
2 tane kaldı.
Mora yapıştı. 4, 5 tane mi oluyor Ela?
Mama
O zaman bir tane çubuk daha lazım bize. Aslında dur şöyle yapacağız. Arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi kulak çubuklarını ikiye böldük. Böyle boyalarla boyadık.
Eli nerede? Eli nerede?
Bir şey olmaz Zerya, bir şey olmaz. Sıkıntı yok. Böyle boyadık. Kurumasını bekleyeceğiz. Kuruduktan sonra ayrıntılarını izleyeceğiz. Göreceğiz bakalım nasıl olacak. Ama Ela oyun hamurlarını hangi rengi karıştırınca hangi renk çıkıyor? Mesela pembe. Hangi rengi karıştırırsak beyazla kırmızı değil miydi? Karıştıralım mı? Bakalım çıkacak mı? Evet. Şunu kapatalım dökülmesin. Zerya her an üstümüze boyamayı dökebilir. Zerya biraz beni korkutuyor.
Ay.
Yok sarıyı yapmayacağız.
Kırmızıyla sarı da turuncu oluyor.
Bizde turuncu var ama Ela. Olmayan renkleri yapalım. Nasıl fikir?
Olur.
Evet.
Pembe yok.
Evet, pembe olmadığı için Zerya bak Ela'ya. Ela nasıl yapıyor? Ela oturarak yapar mısın kızım?
Anne.
Nasibe bu tarafa gel.
Anne kaldı.
Evet. Dur Ela yapsın bakalım pembe oluyorsa ona göre yapacağız.
Bence birazcık daha beyaz.
Hadi yap bakalım. Oluyor mu?
Bence oluyor.
Tamam. O zaman biz pembe oyun hamuru yapacağız ve bunların kurumasını bekleyeceğiz. Değil mi? Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pembe oyun hamuru elde ettik. Kırmızı ile beyazı karıştırdı Ela ile Nasibe. Böyle bir hamur elde ettiler. Şimdi pembe olduğu için buraya pembe çubuklar biz yine tekrar yapacağız. Pembe koyacağız. Ela tamam. Evet şimdi kızlar pembeyi açacağım. 6 tane pembe boyayacağız biz, tamam. Ela sen açar mısın? Evet Ela açsın.
Ben gördüm.
Ela pembeyi açsın. Dur Nasibe pembeyi Ela açsın. Çünkü sanki onun ağzı çok koyu.
Benim en sevdiğim renk mesela hangi renk?
Mesela ya pembe olabilir mi?
Pembe tabii ki de.
Pembe tabii ki, bak bildim. Kızlar 6 tane sırayla koyun, elinizi birlikte koymayın. Etrafını sıyırın. Temizleyin temizleyin. Evet arkadaşlar Ela saçını boyamak istiyor galiba. Evet Zerya da bıraksın.
Ne güzel boya.
Evet Zerya da bıraktı. Hadi birer tane daha çubuk alın Zerya. Zerya birer tane daha çubuk alın. Nasibe biraz sıyırman lazım ki erken kuruması gerekiyor. Çok aldığımız zaman boya kurumuyor çabuk. O yüzden evet. Tamam, şimdi bunların kurumasını bekleyeceğiz. Sonra etkinliğimize geçeceğiz.